Feraye gerçekten bir aşk kadını, o da duygularıyla hareket ediyor. Sadece dediğim gibi ben ondan daha realist bir insanım. Ve daha güçlüyüm. Feraye de güçlü ama bazen Özge'nin gücünden de çok katmaya çalışıyorum ona. Feraye'nin ayakları daha zor yere bastı yaşadıkları çerçevesinde. Ben ayakları yere daha sağlam basan bir kadınım normale göre. Hani o yüzden Feraye ile en çok benzeyen yönüm sevgi dolu bir insan olması. Yani ilk okuduğumda da zaten bunu hissetmiştim. Ama bu kız sadece sevgi, yani çevresine sevgi verebilir. Hani alabileceğiniz en yüksek verim oydu. Ve ben de bilmiyorum naçizane tabii seyirci ne düşünüyor ama ekrana her baktığımda gözlerin içi sevgi dolu olan bir kadın görüyorum yani. En çok gördüğüm şey bu.
Şu ikili ilişkiler de aslında sosyal medyada en çok dönen şeyler. O Yaman'la sizi çok yakıştırdılar. Seyirci bayağı güzel yorumlarda bulunuyor. Sahneleriniz çok sevildi. Aynı şekilde aslında hikaye biraz daha İlhan Bey'in üstüne de aslında biraz değişecek gibi de duruyor. Nasıl partnerlikleriniz, durumlar nasıl? Biraz onlardan bahsetsek, uyumu yakalayabildiniz mi sahne arkasında?
Çok, çok. Yani inanın senaryo bazında iki partnerle çalışmak çok değişik bir döngü. Çünkü Feraye'nin aynı anda hissetmesi gereken bazen 6, bazen 7 hikaye var ya resmen. Her birine ayrı ayrı ayak uydurmaya çalışıyorsunuz ve bu çok zor. Tabii ki ama en yoğunu aşk. Ateş çok daha mantık çerçevesinde onu korumak, kollamak adına hareketler sergileyen bir adam. Şöyle, eğer bu kadar iyi anlaşamasaydık hepimiz, bence işte Feryam adı altında, Atfer adı altında toplanan o kitle bu kadar gerçekçiliği hissetmeyecekti. Çünkü çok iyi anlaşıyoruz ve gerçekten birbirimizle çok iyi paslaşıyoruz. Bu sadece tabii ki ikili partnerlerim anlamında demiyorum. Biz mesela en basitinden, aynen Hasfer diye bir nickname'imiz var bizim Hazal'la. Hazal da benim partnerim. Biz resmen onunla hani goy goyunu işte ay badim, ay benim aşkım, ay benim sevgilim böyle oynuyoruz. Çünkü bir süre sonra duygu durumu sizi oraya sürüklüyor. Bu kadar iyi anlaşmak işin gerçekçiliğini yansıtan en büyük temel aslında. Ona inanıyorum canı gönülden. Çünkü şunu başardık. Tabii ki de bazen birimiz gergin oluyor. Tabii ki de bazen birimiz üzgün oluyor. Tabii ki de bazen birimiz daha motivasyonsuz oluyor. Ama bunu karşılıklı o kadar iyi handle edebiliyoruz ki. İşte ben burada en çok onu seviyorum. Kimse kimsenin özel alanından sahneye bir şey yansıtmıyor. Bu çok iyi bir şey.
Bir de birinin eksiğini görünce diğeri tamamlıyorsa zaten orada mükemmel bir uyum vardır ister istemez.
Evet. Ya bir de hani şey diyorum bazen, kusuru arayan göz görür ya.
Onu aramadan giriyoruz biz bütün sahnelere. Hani olabilir. O kendisi nasılsa öyle oynasın. Nasıl hissediyorsa öyle oynasın. Yeter ki sana yardımcı olsun. Yeter ki sana destek olsun. Bunu görüyorum yani hep burada.